Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hmm. Arkadaşım Türkiye'den geldi. İstanbul'a gitmişti. Serpil arkadaşıma burada teşekkür ediyorum. Bana kadayıf getirmiş. Taze kadayıf. Ee, çok sağ olsun. Gerçekten çok kadayıf yaptığım için taze kadayıf getirmiş. Bunu beraber bir kere yaparız birlikte. Gerçekten e, hemen dedim buzluğa atayım, kötü olmasın. Kahveyi sevdiğim için kahve yanına lokumlu şey, şey, bademli çikolata almış. Serpilcan. Şöyle karışık e, çerez getirmiş. Gerçekten. Ne zahmet ettin dedim ya gerçekten. Şöyle de bana e, İran fıstığı galiba. İran fıstığı getirmiş. Sağ olsun. Bir de dükkana tişört yaptırmıştım. Şöyle kendisi zaten yaptı. Yani aynı yerde yaptırdık. Şöyle tişört yaptırdım dükkana. Eşim de yani tişört alacaktı. Dedim gitmişken böyle tüm takım yaptırayım. Şu şekilde önlük yaptırdım. Bizim dükkanın renkleri de bu konsept olduğu için ee, sağ olsun İstanbul'da yaptırdık. O da kendisiyle getirdi. Ee, gerçekten buradan da kendisine teşekkür ettim zaten. Buradan ayrı da ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Öyle yani bu tişörtler o kadar önlüğü getirdi. Yani tişört bayağı yaptırdık. Önlük falan hepsini getirdi. Bunlar da yanı sıra getirmiş. Kesesine bereket diyeyim. Kadayıfı da yaparım. Beraber yeriz <laughs> kendisiyle. Öyle dedim size burada kısa bir çekim göstereyim. Tuğba çikolatalı badem. Bademli çikolata. Bunu da kahvemizi içeriz. Çerezim de zaten az kalmıştı. Çerezimizi de yeriz. Öyle. Arkadaşlar hepinize merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Şimdi yemek yiyeceğiz. Çocuklar bugün Hivda'nın voleybolu vardı. Zeriya ile arkadaşımın kızıyla onları götürdüm, geldim. Buradan da arkadaşıma uğradım. Orada da e, sağ olsun bana Türkiye'den biraz tere getirmişti. Bana biraz verdi. Şöyle hmm, tereye bayılıyorum. Yani gerçekten. Hivda'nın hamileliğinde tere aşermiştim. Ben de şöyle hemen şey gitmeden önce şunları yapmıştım. Brokolimi haşlayıp yoğurtladım. Bir de patatesimi haşlayıp kavurdum. Şöyle ev ekmeğiyle dedim böyle güzel olur ev ekmeğiyle. Bu sefer e, tere olunca daha güzel oldu. E, arkadaş da şey yapmıştı lahmacun. O da lahmacundan verdi. Bugün yemeğimiz böyle.
Zaten en çok sevdiğim bu. Bu. Bayılıyorum ikisine böyle tereyle ona patates kavurmasına. Öyle. Biz şimdi yemeğimizi yiyelim. Bize afiyet olsun. Sonra görüşürüz. Şöyle bir göstereyim. Şöyle. Bize afiyet olsun. Merhaba arkadaşlar, söyle.
Merhaba arkadaşlar.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Nasılsınız? İyisiniz?
Oy. Arkadaşlar günaydın diyelim. Ee, nasılsınız?
Arkadaşlar
Umarım iyisinizdir. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Ee, yine güzel bir güneş. Ee, bugün hanım ablama gideceğim. Yani e, bizim üst katta taşınan komşuma. Ona gidip kahvaltı yapacağız beraber. Hı? Böyle de e, bir çiçek aldık. Şöyle fazla bir seçenek yoktu. Havin ya, Havin bunu seçti. Böyle bir çiçek aldık. Yani öyle şey aslında eli boş gitmemek için daha gideceğim yoksa. Öyle. Orada görüşürüz umarım.
nasılsınız?
Havin ne var? Hadi çüz yap. Orada görüşürüz arkadaşlar. Hadi bay bay.
Nasılsınız?
Hanım ablamıza geldik. Değil mi Havin? Havin hemen dayanamadı. Bir şeyler yiyor. Böyle. Güzel bir evi de var. Güle güle otursun. Mutfağına bayıldım. Vallahi güle güle. Sağlıklı oturun inşallah. Havin sen beğendin mi? Havin <laughs> yemeği. Ya.
Sen abi dönüşsene.
Burada da kahvemizi içelim. Değil mi Havin?
Buldum. Ah.
Cevizlere. Çok güzel. Şimdi kırar yerim. <laughs> Uy, nona Havin görme.
Yiyeyim bunu.
Havin görme. Havin he sen kurabiyelerini ye.
Yiyeyim.
Bak kurabiyelerini ye. Tamam.
Ben yiyeyim diyorsun.
Herhalde birazcık böyle.
Oh mis gibi. Sağ ol. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Hı? Bu şey çok güzelmiş. Ay çiçek papatya annem yaptın. Teşekkür ederim. Oh, köye gelmişken biraz da köy havası alalım dedik. Keçiler şurada. Şu ileride keçiler var. Şurada keçiler. Koyunlarmış, koyun pardon. Koyunlar. Efendim annem. Aa, teşekkür ederim. Benim kızım bana çiçek toplamış. Şöyle biraz temiz hava alalım dedik. Öyle yürüyoruz arkadaşlarla.
Getir anne. Bak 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 burada bir tane bahçe var. Bahçe bahçe. Anne.
Yavruları da var. E, gördün mü?
Bahçe.
Bir yavrularını gördün mü? Çok tatlı.
He, küçücük gerçekten yavrular da var. Ya. Annem. Çiçek topluyor abinim. Hadi git teyzelere de ver. Hadi koş.
Ay çok tatlı.
<laughs>
Bravo. Gel abi gel biz şurada eşek var abi.
Ay.
Şurada eşek var. Ha şurada eşek var.
Ay.
Araba geliyor mu?
Araba araba araba.
Biz kenara çekilelim. Bir şey olmaz.
Ay.
Gel.
Şurada da aa, tarlayı biç, şey diyorlar galiba, bir şeyler ekecekler.
Elif elini ver.
Biçmiş şey etmişler.
Elini ver, tamam Beril geliyor.
Sürmüşler. Havin, ye, ne, teyzenin elini tut ha. Hanım teyzenin. Mis gibi bir hava.
Yok hava güzel oldu mu?
Ha çiçek burada annem.
Ee, belki böyle yürüyüş var.
Evet.
Çok var. Sonuçta sen kaybolacak değilsin. Diyor kaybolsun sen neden olmuyor dışarıda?
Araba geliyor ama hayır hayır. Hanım teyzenin elini tut abi.
Şeyi öğren. Rastatter işte o ismi de zor. Bilmesi de Rastatter. Straße. Straße demek ki ya.
Pony pony. Ha. Bak orada da pony var, at.
Gel buraya bakalım abi. Aslında oradan bak yaptı var gidip buraya bakabiliriz. Bak yoruma göre geç yorum.
Gel gidelim yakından bakalım gel.
Şuradaymış.
Yakından da gidebiliyorum.
Evet. Pony'e gidelim. Burada bir tarla. Hmm.
Gel pony var, gel pony var.
Gel. Evet. At kokusu nasıl geldi? At kokusu nasıl geldi?
Gel çiftliğe git.
Atların kokusu dedim, burada yok değil mi?
Çiftlik kokusu. Arabayı alır.
At normal at.
Hayır bu pony. Bu pony bak Beril küçücük. Böyle at olur mu?
Pony pony.
Ama arkada büyük at var.
Bu pony at.
Arkasında.
Ne bu ne?
Bu pony.
Aa bak orada at. Ha?
Bu pony.
Geliyor.
Hanım abla dinle hele.
Ay saçları çok tatlı.
Ne bu abi?
Abim bu ne? Ha?
Fet hadi hele. Dedi Fet.
Fert. İyi da.
Bak büyük el. E daha sonra ne go Fet.
Ha bak. Bak. He, Beril o at öbürü. Bak bu pony.
Ha bak büyük at geldi.
Hop. Ay yazık. Onlar Ayşer bizden bir şey bekliyorlar.
Vaa. Tüh.
Tabii onun için geliyor.
Hmm.
Ay canım.
<laughs> Geliyor vallahi.
Çimen verelim.
Ama bir çimen isteme. Havuç olsaydı Beril var ya keşke havuç getirseydik evde.
Ay, cebimize koysaydık he.
Bak bak.
Uy uy.
Bunlar insanları gibi bunlar yabani değil ki. Bak geliyor
He vallahi.
Ben bundan korkuyorum.
ki. Yok o zaten tam tersi bizi görmeye gelmişler.
Kız korkma, bir şey yapmaz.
Ama onlar değil biliyor musun? Onlar acıktı şimdi o sanlar sandı ki biz yemek getirdik onlara.
Aa diyor video çekmeyin. Ha.
Yani bir hırsızlık için izleniyormuş.
Hayır pony, abin pony çok tatlı değil mi?
Bu mesaj onu söylüyor.
Gel. Ay keşke gerçekten de bir havuç bir şey gel.
Ne tatlı.
Bak bak. Beril bak.
Havin gel, Havin gel.
Beril. Gel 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 gel.
Korkma annem, korkma.
Gel gel gel.
Bak Han teyze elliyor.
Bak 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 Beril.
Bak bir şey olmaz.
Bak bak. Beril gel hele gel. Gel gel. Bak bak. Ya çok tatlı bak bak. Böyle sev sev bir şey yapmaz.
Bak sen de sevebilirsin.
O acıkmış aslında sende yemek bekliyor. Ama kendini sev böyle. Kendini sev bir şey olmaz.
Haydi.
Burada elektrik varmış ha.
Hmm.
Çalmasınlar diye.
Ya.
Atlamasınlar diye. Onlar da biliyor bak fazla yaklaşmıyor.
Yiyorlar. Çimen de yiyorlar.
İçime de yiyebilir. Ama belli ki bir şey istiyorlar.
Evet.
Hep çimen yiyorlar.
Ha gideceğiz annem, ha gideceğiz.
Keşke ya markete getirdi.
Bir dahakine mama da getirebilirdik.
Tamam gidelim, korkma, hadi gel gidelim.
Bir dahakine getiririz.
Hadi tamam.
Ama ge getirdik size hava ne güzel çocuklar.
Bir, aynen bir tarlaya geldik ama ne olduğunu bilmiyoruz. Ama patatese de benziyor ya. Patates mi acaba?
Patates olabilme ihtimali çok yüksek. Çünkü onun kökünde patates büyüyor.
Patatese benziyor. He, dibinde yani.
Bunun üstünde olabilir ki. Üstü şey bir şey olamaz.
Aynen. Önce bir sevindim eve gümeci diye. Yok. Ha, değişik. Hardal da değil. <laughs> Almanlar hardalı ne bilir.
Biliyorlar canım. Yiyorlar ya.
Ama yani öyle ye- yemek için mi?
Aynen. Yemek şimdi tabii.
Biliyorlar. Hmm, hem kaflarda hiç yok.
Dün, dün senin gibi bir video çekim var ya şey bulmuştu. Toluk toluk.
He, doluk işte. Ben sandım bu doluk şey.
Almanlar yiyormuş ben bilmiyordum.
Hayret.
Toluk he. O da Edeka'da mı? Nerede kadın bulmuştu?
Tövbe tövbe.
Ya.
Evet. Ay ben valla bakarım bir daha.
He.
Aa, güzel.
Ha, çok güzel.
Gidek. Anne tam çok güzel yemyeşil.
Aynen.
Hanım.